Öf, dünyanın en kötü gününden biri yine ya.
Oh ne güzel bir gün ya. He. Dünyanın en güzel günü bugün.
Bir zamanlar benim babam buraya girmişti, geride çıkamamıştı.
Fakire bak, fakire orada ne yapıyor?
Merhaba.
Merhaba.
Şurada arkadaki araba senin mi?
Sana ne? Söyleme.
Hadi ya.
Heh. Tamam benim.
Bana birazcık para verebilir misin?
Para mı?
Hı hı.
Neden vereyim? Boşuna param gider. Senin gibi dilencilere para vermem. Git.
Ye
Git. Git bakayım. Git. Tamam. Of fakire bak ya, beni kovalıyor. Of fakire bak ya. Ya git evimin önünden git ya.
Hı hı.
Neden?
İşte burası senin apartmanın mı?
Evet. Şehir benim.
Aha, kesin kesin.
Ya yürü git. Şehir benim.
Üstelik buranın başkanı benim babamdı ama benim babam ölünce sana devrettiler. Ben biliyorum.
Tamam. Yani istemiyorum burada oturmanı.
Ama buranın eski başkanı babam olduğu için ben de seni istemiyorum.
He. He öyle mi? Fakire bak ya. Fakire bak. He. Bir de ev benimmiş. He. Sen başkansın sanki.
Sen misin?
Evet benim.
Buranın kurucusu Kemal Atatürk. Sen bilmiyorsun.
He he he. Sus. Sus. Sizin gibi şeylere inanmıyorum şöyle. Müslümanlara. Ne Müslümanı canım ya. Neyse. Hadi bay bay. Pis fakir ya. He. Ben artık benim, eskiden Kemal Atatürk'tü. Hı. Artık benim.
Aa, bana yemek veriyor.
Bak verme. Verme yemek verme. Git. Git. Allah'ım yemek veriyor bir de. Ne kadar verdi?
Sana ne?
Ver çabuk yemek. Acıktım zaten.
Hayır, onu ben ısırdım. Hem senin evin var.
Bana ne? Ver işte.
Hı.
Bana ne ver? Ya versene.
Gidiyorum ben ya.
Git git zaten. Git nereye gidersin anca. Çöplüğe git. Allah'ım ya.
Of of ya. Dur şuradan bir arabamı alıp şöyle bir gezeyim ya. Bu ne?
Of, arabasına bak ya.
Ne kadar da zengin. Hey. Pst, pst, pst. Neredesin? Fakir. Neredesin? Gezdireyim mi seni arabamla? Gezdireyim mi seni? Şu pis fakir nerede ya? Arkamda da şu kız geliyor. Of, arabadan bir ineyim de şu pis fakire bir bakayım. Şöyle. Nerede o pis fakir? Aa, çalılıktasın. Görmedim ben seni sanki. Bak şurada da bir kızım mı lan bu fakir senin? Ha, kızın mı? Kızın mı bu fakir? Ha? Kızın mı? Heh. Tamam. Lan! Lan durdur arabayı! Kaçma! Şurada ezek kaykayım vardı. Nereye gitmiş? Aha! Demek buradasın he? Demek buradasın. Demek buradasın.